Muhterem kardeşlerim, aziz müminler, Yüce Mevlam bizleri bu mekanda bir araya getirdiği gibi Cennetül Firdevs'te de peygamberlerle, şehitlerle, salihlerle birlikte cem eylesin inşallah. Kardeşlerim, cumamız mübarek olsun. Günümüz, yarınımız, bilinmeyen istikbalimiz Rabbim hayra çevirsin inşallah. Hakikaten yükümüz ağır, derdimiz büyük, sıkıntılarımız çok. Bu ağır yük karşısında birilerinin böyle rahat rahat davrandığı gibi davranma lüksümüz yoktur kardeşler. Bir mümin olarak, bir Müslüman olarak, hani hutbenin sonunda hep bir ayeti sizlerle paylaşıyorum. Benim hayatım birilerine göre değil. Yaşantım, hayatım, ahlakım, hayat normlarım ne varsa alemlerin yöneticisi olan Allah'a armağan ettim diyoruz, değil mi? Biz bu hayatı Allah'a bırakmışız, Allah'ın belirlemesine bırakmışız, Allah'ın yetkisine bırakmışız. Ve ben kesinlikle yani Müslüman olarak, ben Müslümanım diyen herkes bu hayatın kurallarını belirleme noktasında Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyorum, hiçbir güç, kuvvet kabul etmiyorum, reddediyorum demektir. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın haykırdığı ve onun diliyle Allahu Celle Celal'ın kıyamete kadar ebedileştirdiği bir tevhidin çağrısıdır bu. Bir Müslüman bunu haykırması lazımdır. Böyle bir haykırış ağır bir sorumluluk da omuzlarımıza koyuyor. Bunun bilincine varmamız gerekiyor. Kardeşler, bugünkü hutbemizin konusu bu kısacık zaman içerisinde Allah'ın izniyle şu mihvalda olacak. Konu şu: tarihsel süreçte, tarihsel süreçte Allah'ın dinini deforme etme, yani değiştirme teşebbüsleri. Allah'ın dinini deforme etme, değiştirme girişimleri bu konuda olacak.
Düşünün ki Allahu Celle Celal din bir dini bir binaya benzetiniz. Aynen böyle desek hiç hata yapmış olmayız Allah'ın izniyle. Bu dinin, ya bu binayı teşkil edecek, bu binayı meydana getirecek araç gerek, işte materyal ve malzeme ne varsa Allahu Teala bu binanın sahibi diyor ki bütün malzemeyi de ben alıyorum. Siz herhangi kendiliğinde küçük dahil olsa bir malzeme bu binaya koyma hakkınız yok. Bir örneklendiren ki ondan sonra ayet-i kerimenin maline geçeceğiz inşallah. Dolayısıyla bu binayı inşa etmekle ilk görevlendirilmiş olan kimler? Peygamberler. Ondan sonra kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslümanlar. Hayatını kayıtsız şartsız Er-Rahman özünden merhametli, Er-Rahim işlerinden merhametli, alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim etmiş olan müminlere düşüyor. Bu binayı inşa etme görevi. Bu binayı inşa etme görevini ayetin diliyle de böyle de diyebiliriz. Yeryüzünün halifesi. Allah'ın halifesi diye bir kavram yok Kur'an'da. Bu yanlış bir kavram. Ben inni cailun fil ardi halife. Yeryüzüne bir halife atayacağım. Ya işte bina dediğimiz yer küresini anlayınız. Aklınıza bu gelsin. Dolayısıyla biz bu peygamberler, başta peygamberler olmak üzere bu binayı inşaya başlarken kendilerinde, kendi kendilerinde yani nefislerinde, arzularında tek küçük bir tuğlacık koyma yetkileri Allah onlara vermemiştir. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, işte bu bina temelden ta çatısına kadar tamamlama süreci içerisinde en ufak bir şeyin konulmasını Allah müsaade etmiyor. Buna Allah'ın din, Allah'ın şirketi de diyebilirsin. Ama bu şirketin tek bir tek bir sahibi, tek bir ortağı vardır. Başka hiçbir ortağı kabul etmez. Asla. Ünvanı, konumu, şey ne olursa olsun hiçbir ortağı birinin en ufacık bir hisse buraya koymaya kabul etmez. Bunu şirkle eşdeğer kılar. Şirkin tanımı da zaten bu. Bu binanın sahibi benim.
Binanın malzemesini alacak da olan benim almışım. Sana düşen ne? Usta olarak, usta olarak. Onun için peygamberler insanlığın ustalarıdır desek Allah'ın izniyle yanılmış olmayacağız. Peygamberler insanlığın ustalarıdır. Rol modeller diyoruz ya. وَلَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. İşte sizler için Allah'ın Resulü'nde muhteşem örnekler vardır. وَلَكُمْ فِي الْإِبْرَاهِيمَ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yani limen yu'minu billahi vel yevmil ahiri. Allah'a ve ahirete iman etmiş olanlar için İbrahim'de çok muhteşem örnekler vardır. Bütün peygamberler usvetül hasen rol modellerdir. Kardeşler, onlar nasıl bu binayı yapmışlarsa yirmi birinci asrın Müslümanları o binayı o şekil imar etmeye, meydana gelmiş olan yıkıntılar, maruz kalmış olan değil mi? Saldırılara maruz kalmış ve kalmaya da devam ediyor. Saldırılara maruz kalmaya da devam ediyor, devam edecektir de. Bizim görevimiz ne? O saldırıya uğramış olan yerleri Allah'ın gönderdiği o tarife ile, o katalogla, o tarifname ile onarmaya çalışacağız. Bütün yapacağımız bu, yapmamız gereken bu. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bunu aynı yaptı. Kendisinden önceki İsa aleyhisselam geldi, o din binasını inşa etti. Ama yüce ruhunu Mevla'ya teslim ettikten sonra فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِ, sen ruhumu aldıktan sonra benden sonra nelerin olduğu ben bilmem ya Rabbi. Kıyamete diyecek ya İsa aleyhisselam, Maide suresinde bunu ifade ediyor Rabbimiz. Muhammed Mustafa gönderdi. Bir usta daha geldi. Ama bu son usta kardeşler. Bu ustadan sonra yani birinci sırada baş usta biz buna diyelim. Eyvallah. Bu baş ustadan sonra daha usta gelmeyecek. Ve bu binayı imar edecek tarifname son tarifnamedir. Ondan tarih, ondan sonra da bir tarifname gelmeyecektir. Ondan sonra bir tarifnamenin gelmeyeceğine göre bu tarifnamenin koruma altında, koruma altına alınması gerekiyor değil mi? Çünkü gelecek bir peygamber de yok. Olmayacak. O zaman bu tarifnamenin koruma altına alınması gerekiyor. O tarifname nedir? Bizlere gören, bizlere gönderilen vahyin, bütün vahiylerin son halkası olan Hazreti Kur'an'dır. El-Mecid olan, şan şeref dolu olan Kur'an-ı Kerim'dir. Eyvallah. Biz bu binanın elemanları olmak olmaya gönüllüysek Allah rızası için, biz bu binada bir birey olmak istiyorsak o zaman bu ayeti kerimeye kulak asacağız. Tane tane gideceğiz ki konu anlaşılsın. Elif, la, mim, zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttakin.
Bu kitap, bu tarifname, bu hayat tarifnamesidir kardeş. Kardeşler, canlar. Bu hayat tarifnamesi, bu Kur'an, onun çizdiği, onun tarif ettiği, onun belirlediği, onun ortaya koyduğu emir ve direktiflerde hiçbir şek şüpheye yer yoktur. La raybe fih. Katiyen şek şüpheye o tarifnamede yer yok. Mutlak doğru, mutlak hakikat, ona yapışan, onun gemisine binen mutlak manada Allah'ın izniyle hedefe ulaşılacaktır inşallah. Allah'a razı olmuş, Allah'ın da kendisinden razı olmuş olarak huzur-u ilahiye varacaktır inşallah. Lil muttakin. Kimler için bu bir yol haritasıdır? Bir tarifnamedir. Ben Allah'a karşı sorumluyum. اَفَمَا حَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَسًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Ne oluyor yani biz sizleri böyle anlamsız, hedefsiz, başıboş yaratıp bize döndürülemeyeceğinizi mi sandınız yani? Eyvallah. Bütün bunların tek tek demek ki yaşadıklarımız, ettiklerimiz, yaptıklarımız, yapacaklarımız ne varsa bir bir Yüce Rahman'a hesabını vereceğiz. Onun için ben sorumluyum diyen, ben bu yükün altına elimi sokmuşum, bu yükün dibine girmeye karar vermişim diyenler için biz bu Kur'an'a mecburen, başka çaremiz yok. Gitmek zorundayız. Neden? Çünkü biz gitmezsek birileri kalkıp bu in, binayı inşa ederken bir başka yabancı bir malzemeyi, bu da Allah'ın gönderdiği bir malzemedir diye bize ekmek peynir gibi yuturacaklar. Dolayısıyla o bina böyle yaptığımız takdirde sen sana bir tuğlayı verir, benzer bir tuğla diyecek, ha tamam bu orijinal. Peki biz bu bize önerilen bu din binasına koyacağımız bu tuğlalar, bu malzemeler, aksesuarı dahil, bunlar gerçekten Rahman'ın gönderdiği malzeme olup olmadığını nereden anlayacağız? La raybe fihe gideceğiz kardeşler. Şek şüphesiz olan o tarifnameye gideceğiz. Anlatabiliyorum değil mi? Eskiden hani bu e, sarraflar ya koyumcular mihenk taşı diyorlar, şu anki bu makineler, belki içimizde kuyumcu arkadaşlar da vardır. E, bu elektronik cihaz yoktu. Yani altının sahtesini, hakikini ayırt edecek bir, bir, bir şey yoktu. Bir taş varmış. Altını o taşa vurduğun zaman hakiki olup olmadığını tık ortaya çıkarıyordu. Onun için ona mihenk taşı diyorlar. Bu malzemenin yabancı, bize sunulan malzemenin yabancı olup olmadığını anlayabilmemiz için mihenk taşımız ne olacak? Kur'an olacak. Eyvallah. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Den gelen, ondan bize kadar ulaşan bütün sözleri nereye götüreceğiz gene? Kur'an-ı Kerim'e götüreceğiz. Birileri duyuyorum yani hep kekeyi bununla eleştiriyorlar ama insafsız bir eleştiri. Ben şöyle diyorum kardeşlerim, bakın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de bu geçiyor, Allah için bu aynen bir fiil sahih olarak bize intikal eden. Ma ca'ekum anni, kelimenin lafzıyla size aktarayım. Size benden taraf, benden, bana ait size bir şey ulaşırsa, varırsa fehuzuhu ilel Kur'an, onu Kur'an'a götürünüz. Fe in vafakahu, eğer Kur'an'la aynıysa fe inneni kad kultuhu, harfi harfine söyleyen, muhakkak ki onu ben söylemişim. Fe in halefehu, eğer onunla çelişiyorsa fe inneni lem ekulhu, muhakkak ki ben onu söylememişim, o benden beridir. Şimdi ölçü bu kardeşler, biz bunu söylüyoruz. Dolayısıyla bir hadise daha dikkatinizi çekiyorum. İnan derdimiz büyüktür, yani yüreğimiz doludur. Yani bu yolun gönüllü yolcuları işin farkındalar. Dolayısıyla men yetebevve aleyye felyak'ad mek'adehu finnâr. Allahu Ekber. Kim bilerek, farkına vararak, varmış olarak bir şeyi bana ilave ederse, benimle alaka olmayıp da bana işte Muhammed Aleyhisselam demiş derse, cehennemde yerini hazırlasın. Çok korkunç bir sorumluluktur. Sen kimin adına konuşuyorsun? O için, onun için biz hadisler konuna gittiğimiz zaman Kur'an merkezli gitmemiz gerektiğini inancını taşıyoruz. Bizim temel felsefemiz bu. Muhteşem hadisler de geliyor. Yol kazalarına uğramamış, günümüze kadar gelip de yol kazasına uğramamış çok muhteşem hadisler de var. Ama tepe takla götürüp de maalesef iftira atılmış bir sürü deformaya, o bugün hutbenin konusu, deforme edilmiş hadisler de geliyor. Ne yapacağız bunları? El Muheymin olan Kur'an'ın bir sıfatı ve Allahu Celle Celal'ın da bir sıfatıdır. Bunu unutmayalım. Esma'nın da bir sıfatıdır. Ve bu aynı zamanda Kur'an'a da nitelendiriyor Yüce Rabbimiz. Denetleyen, teftiş eden, ayırt eden, kontrol eden. El Muheymin, kontrol eden, ayırt eden, denetim altına alan. Eyvallah. Kardeşler, bütün dert bu. İncil, Tevrat'ın başına gelenler Muhammed Mustafa'nın sözlerinin başına gelmez mi? Gelir. Gelmeseydi peygamber ne diye bu sözü söylesin ki? Bu derin, o daruni hikmet anlayışıyla birileri zamanla ona iftirada bulunacaklarını, ona iftira edeceklerini biliyordu.
Bundan dolayı bu hadisi söylemek zorunda kalmış ve hürriyetinde kendini hissetmiştir. Ben ayeti meallendirem, zaman kalmadı. Eğer Rabbim bu bize verdiği, lütfettiği bu ömrü bize bağışlarsa bu gerçekleri sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, Yunus suresi ayet on beş. Muhammed Mustafa Aleyhisselam bu din binasını inşa etmeye ilk olarak Medine ve Mekke hattında, ilk olarak Mekke'de tabi yirmi üç yıl süreç içerisinde Mekke ve Medine hattında bir din binasını inşa etmeye çalıştı. Toplumun verdiği tepki ne? O tepkiyi bir söylemeyelim, bakın Yüce Rabbimiz ne diyor. Unutmayalım. Bundan bin dört yüz otuz yıl küsür önce Muhammed Mustafa'ya karşı ortaya konulan tepki neyse bugün o yolun yolcusu olan Müslümanların aynen o tepkiyle karşılaşacaklar. Karşılaşmak zorundalar kesinlikle. İki tane muasır örnekleri söyleyeceğim. Hutbeme de sonuncu ayeti maal yaptıktan sonra inşallah. Estaizu billah ve iza tutla aleyhim ayatuna beyinatin. Hakikati ap açık ortaya koyan belgeler, bizim belgelerimiz, mesajlarımız onlara okunduğu zaman, hakikatin ap açık belgeleri onlara okunduğu zaman, kâlellezîne lâ yercûne liqâena, bizimle karşılaşma yüzü olmayanlar, bizimle buluşma yüzleri kalmamış, dolayısıyla bundan dolayı huzurumuza çıkmaya ummuyorlar, istemiyorlar bu adamlar. Bu tipler ne diyorlar? İt bi Kur'an gayra haza. Bu Kur'an'ı, yani Zazaca bir şey söyleyen bir meal, basit bir meal diyeyim ki şu Kur'an'ı bir kenara bırak, başka bir Kur'an'ı getir. Bu olmadı. Getirecek, biz demiyoruz hiçbir şey getirme. Getir. Kardeşler böyle diyor. Bir şeyler getireceksin. Biz demiyoruz dinsiz kalmayalım. Dinsizlik istemiyoruz. Vallahi bu ayetin anlamı böyle söylüyor ya. Gecenin ıssız saatlerinde inan ki okuyunuz, aynen size bunu söyler yani. Bu Kur'an'ı götür, başka bir Kur'an'ı getir. Olmadı bu. Yani dolayısıyla ev beddilehu, her ne, ha, buna da gücün yetmiyorsa, yani bu Kur'an'ı tümden başka bir Kur'an'a getirme gücün yoksa, hiç olmasa bu da deforma et. Bizim kırmızı çizgiler, yani hayatımızın kırmızı çizgileriyle uyuşmayan bazı şeyler var. Dolayısıyla anlatabiliyor muyum yani? Bizim tabirimizle biliyorsun ne diyor kardeş? Biraz işine uydur. İnan ki eğer o, o kelimeyi buraya yazsan tam on ikide isabet etmiş olursunuz. Ya biraz işine uydur bunu da ne olur yani? Bir şeyler yap. Biraz yani yumuşat yani. Ya ne olacak yani ya?
De ki haykır bunu. Kardeşler, bu Muhammed Mustafa'ya kıyamete kadar gelecek bütün şu Mescid-i Takva'da bulunan mümin kardeşlerimin başta olmak üzere keke dahil herkese şunu söylüyor. De ki ma yekunu li en ubeddilehu min tilqai nefsi in ettebi'u illa ma yuha ileyh. Neler oluyor size ya? Ben kendiliğimde ben bunu kendime göre değiştiremem. Allahu Ekber. Kendime göre, arzuma göre değiştiremem. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Ben ancak ve ancak, ancak ve ancak bana vahiy olana, vahiy olunmuş olana uyarım. Allahu Ekber. Peki bu ne diyor bu ayet? Tek kelimeyle, yani biraz önce tefekkür ettiğimiz zaman, ben bu dinin sahibi değilim. Ben bu dinin muntesibiyim. Allahu Ekber. Sahibi olmuş olsaydım, eğer bu dinin muta, yani bu dinin sahibi ben olmuş olsaydım, bu dini istediğim şekilde böyle inşa ederdim. Kolonları, ondan sonra tabliyesini vesaire istediğim zevkte yapardım. Ama ben bu dinin sahibi değilim. Ben bu dinin mensubuyum. Bu dinin sahibi alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Ela lillahi dinul halis. Değiştirilmemiş, halis, muhlis olan din Allah'a aittir. Eyvallah. İnni ehâfu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. Eğer ben böyle bir şeye teşebbüs edersem, ben o korkunç günün azabından korkarım. O azabın beni kül edeceğinden korkarım. Ben nasıl böyle bir şeye cüret edebilirim ki? Cüret edemem. Bu ayet sizi başka bir ayete götüren bu taşabi formatta Bakara suresinde bak Muhammed Mustafa'nın yani hissettiği, duyduğu endişe bu ayete tezahür ediyor. Bakara suresinde çok sonrası inecek olan surede. وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللّٰهِ, kim Allah'ın gönderdiği o nimeti, nimet Allah, Allah'ın nimetini deforme ederse, değiştirmeye kalkarsa, min ba'di ma ca'etu, kendine vardıktan sonra kalkıp değiştirmeye yeltenirse, fe innallaha şedidul ikab. Muhakkak ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Kül eder onları. Kardeşler, zaman doldu. Ama inşallah, inşallah diyelim, haftaya bu konuyu sizlerle paylaşmaya, tamamlamaya gayret edeceğiz. Her zaman söylüyorum, buradaki yapılan, verilen hutbeler birer mihenk taşı mesabesindedir Allah'ın izniyle. Kardeşler, Allah'a çok şükür etmemiz lazım ki, inanınız ki bunu tüm samimiyet, samimiyetimle söylüyorum. Allah'ın dini özgürce böyle Allah'ın istediği şekilde anlatılacak mekanlar çok önemlidir.
Çok önemlidir kardeşler. Çünkü bu mekanlar olmasa muvahhid bir toplum meydana gelmez. Ben geçen bir şey, bir köye gittim Allah için ya, çok enteresan, korkunç olan bir tabloyla karşılaştım. Şöyle birkaç kişi topladık, dedim Allah için bir vahiy gündeme getirerek. seksen doksan hanelik bir köy, Harput'un arkasında bir köy. Dedim, baktım ki vahiyden en ufak bir nasiplendikleri yok. Ya dedim Allah için burada mescid cami yok mu? Dedi hocam çok büyük bir cami var bak karşıda dedi yani. Burada kim görev yapıyor? Filan filan kes yapıyor. Kendisi de El-Ezher mezunu, Mısır'da mezun olmuş, o da görev yapıyor. Keke de El-Ezher mezunu yani. Ya dedim bu arkadaş hiç mi burada bir çaba sarf etmemiş Allah için ya? Kaç yıldır burada görev yapıyor? Üç yıla yakın. Allah rızası için bir Fatiha-i Şerife, bir Fatiha kırk yani günde kırk defa okuduğum Fatiha'nın da anlamlarını bilmiyordum. Kardeşler demek ki birileri görevlerini yapmıyor. Niye bunu size söyledim biliyorsun? Kar, üzüldüm. Çok üzüldüm yani. Yazık günah değil mi ya? Yazık günahtır ya. Dolayısıyla bu mekanların kadrini bilelim. Bu mescid-i takvanın nimetini bilelim. Allah'a hamdolsun ki buraya gelen kardeşlerin daha hafta içine bakıyor ki diyor ki biz bunu öğrendik, Allah'a hamdolsun. E ben bunu duyunca hakikaten de sanki kanatlarım var, uçuyorum semada. Seviniyorum. Neden? Çünkü bizim bir idealimiz var. Biz bu yolun sevdalılarıyız. Bu yolun gönüllü yolcularıyız. Bütün derdimiz, davamız ne biliyor musun? Allah'ın kulları, Allah'ın razı olacağı bir dinle tanışma, vahiy ile tanışma, özüne dönmeleri, özüne dönüş yapmaları. Bütün derdimiz bu. Yarın kıyamet gününde Rabbim bizleri mahkemeye çekeceği zaman ya Rabbi ben bu kula, şu kullara senin dinini hakkıyla anlattım, tebliğ ettim diye bir gerekçe elimizde olsun. Yoksa bizim bir dünya isteğimiz, bir ücret talebimiz yok, olmayacaktır da Allah'ın izniyle. Bütün peygamberlerin haykırdığı bu ebedi deruni ayeti söyleyip de bitireyim. De ki size getirdiğim bu davet karşısında size bir dünyevi talebimiz yoktur. Bütün derdimiz, davamız alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olmanızdır. Yüce Rabbim alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olmuş olanlardan bizleri kılsın. Bu yolun gönüllü yolcularında kılsın inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblaga nizam. Kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu teala fil kelam ve izâ kuri'al Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Barakallahu li ve lekum ve lisâiril mu'minin.